Akşener'i bu süreçte artık suçlamamak lazım. Yani Akşener biraz da koşulların kurbanı oldu. Evet, bazı yerleri iyi yönetemedi, bazı şeyleri iyi yapamadı. Ama sonuçta millet için mücadele etti. Üçüncü yolu açtı. Ve öncesinde kazanacak aday diyerek büyük bir talepte bulundu. Milletin sesi oldu. Fakat yani beşli çetenin kurbanı oldu. Konjonktürün kurbanı oldu. Belli şeyleri öngöremedi, belli şeyleri dizayn edemedi ve sonunda seçmen nezdinde güvensiz bir profil yarattı. Yani o da bu sürecin evet sonuçlarından etkilenecek. Bu yıkıcı süreçten nasibini alacak. Bu kesinlikle kaçınılmaz. Bu inkar edilemez. Ama umarım milletin menfaati için üçüncü yolu açmış bir şekilde en azından siyasetten ayrılır. En azından üçüncü yolu cesur ve cüretkar bir hamleyle yaratmış bir isim olarak hafızalarımıza kazanır. Biz kendisinden büyük ölçüde razıyız. Yani milletin sesi olması, millet için mücadele etmesi, eksikleri hatalarına rağmen kafidir. Ama maalesef liderlik partiyi gerek kurumsal anlamda gerekse siyasetin ayak oyunlarındaki mikro ve makro gelişmeleri okuyabilme ve tedbir alabilme, alternatifler üretebilme bağlamında, gerekse de güven, istikrar ve gücü, yönetebilirliği temsil etme anlamında liderlik başka bir zanaat. Fakat Akşener bu süreçte ciddi anlamda gerek MHP'den ayrılış sürecindeki cesaretiyle, gerek altılı masadaki milletin sesi olma haliyle, gerek kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet sloganıyla, gerek Kurtkaya elini çöz pankartlarıyla, gerekse de bu süreçte üçüncü yolu açma cesareti ve teşebbüsüyle hala büyük bir hürmete ve saygıya layıktır.